Biz artık yokuz. Arkamızı arama.
Ne yaptın lan ben? Allah.
Ya bırak işi gücü, yeter artık. Hayat nasıl gidiyor? Son kasırgayı atlatabildin mi? Kurtuldun mu o kadından? Ha?
Abi az rezillik yaşamadık ya. Vallahi bir daha mı Allah korusun ha.
Bırak lan bu işleri, ben seni tanımaz mıyım? Yakında medyadan duyarız yine. Ona takıldı, buna yazıldı hesabı. Ha? İş bu sefer ciddi galiba ha?
Zaten olacak bir mevzu da değil.
Allah Allah. Sen bir kadına göz koyacaksın, o sana pas vermeyecek. Kesin frijittir kadın.
Kadın bizim müşteri.
O sıkıntı. Şimdi esnaflığa sığmaz yani. Aşkla iş. Olmaz.
Biliyorum ama fena kaptırdım. Kadın çok güzel bir abi. Etkilenmemek elde değil.
Hadi ya.
Zaten başkasına aşık. Adamın da umurunda değil. O da başka bir kadınla beraber. Ben de işte böyle intikam alması için kuzu kuzu yardım ediyorum.
Bence arkana bakmadan oradan uzaklaş. Sıkıntı. Başka birini bulsun.
Ortada bırakamam ki abi. Kadın bir tek benimle görüşüyor.
Allah Allah. Niye? Rahatsız mı oğlum bu kadın?
Gizleniyor herkesten. Herkes yurt dışında zannediyor. Kendince nedenleri var herhalde. Artık ne haltlar yediyse.
Mevzuları kes. Yurt dışındayım hesabı. Ama dolaplar dönsün. Mevzuları kes.
Abi kusura bakmazsan benim gitmem gerekiyor.
Ben senin halini hiç iyi görmedim Sinan.
Merak etme. Bu benden. Hesap ödendi.
Kesene bereket. Eve de gel, mangal yaparız.
Tamam abi.
Ali. Şimdi bizim Sinan dışarı çıkacak. Onun peşine takıl. Nereye gidiyor, kimle görüşüyor, kimle paslaşıyor, kimle ne yapıyorsa hepsini öğren. Bizim Sinan lan, güvenlikçi Sinan. Gerizekalı. Allah Allah.
Ah, Ümmü abla hoş geldin.
Biz bu gece sende kalacağız Narin.
Tamam, tamam. Hadi gelin bakalım. Şöyle oturun içeri, ben size televizyon açayım. Hadi ablacığım.
Ha? Abla? Babam mı?
Yaptı kızım bunca yıl sonra yapacağım. Evde sızdık altından çocukları aldım kaçtım. O esnaftan da bir araba dolusu dayak yedim. Bütün gün orada burada dolandım. Sonra korkmasınlar diye aldım onları buraya geldim. Yarın bir hal çaresine bakacağım Narin ama bu eve dönmem kızım ben bir daha.
Tamam, tamam Allah aşkına sakin ol ne olur tamam mı? Buluruz bir hal çaresini. Bana da saldırdı dün, delirdim. Sakinleş sen bakalım. Ben bir yemek ısıtayım. Sana da ilaç falan getireyim tamam mı?
Allah razı olsun kızım senden.
Efendim Can? Şimdi mi? Yazıyorum. Evet. Evet. Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Şadiye.
Niye?
Müdürün odası temizlenecek.
Bu saatte mi?
Sizin için hangi saat uygun olurdu acaba hanımefendi? Hadi yürü.
Abla sen beni nereye götürüyorsun ya? Bak benle ilgili kim ne dediyse vallahi yanlış demiş sana.
Müdürün odasını dedik ya.
Ya abla, bu saatte müdürün odasında ne yapacağız? Bak kurban olayım söyle, nereye götürüyorsun beni?
Kes sesini Şadiye. Yürü.
Ümmü abla ben çıkıyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa her şey var tamam mı? Odalar da hazır. Yatın kalın ne istiyorsanız yapın.
Kötü bir şey mi oldu kızım?
Hayır hayır bir müvekkilimle ilgili. Olur böyle sürpriz arada. Şimdi gideyim ben bir halledeyim tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Dikkatli ol Narin.
Tamam.
Efendim Fırat.
Narin konuşmamız lazım. Sana geliyorum.
Gelme. Gelme. Ümmü abla bende. Babam çok kötü pataklamış kadını. Ağzı burnu iyi değil. Çocuklar falan onlarla ilgileniyorum. Arayayım ben seni sonra, tamam mı? Konuşamıyorum şimdi. Ha, olur mu?
Tamam.
Tamam, sağ ol. Hadi görüşürüz.
Ne iş çeviriyorsun sen Narin?
Ali abi, araç bu.
Kim o?
Oda servisi. Hoş geldiniz Irmak Hanım. Haber verseydiniz karşılama falan yapardık. Ne bileyim dansöz falan getirirdik. Yapacak bir şey kalmadı artık. Herkesi buraya çağıracağız. Kutlama burada olacak.
Nasıl buldun beni?
Biraz zayıflamışsın. Şampanya.
Nereye gidiyorum ben ya? Can ne işler çeviriyorsun?
Nereye gidiyor bu kız ya bu saatte?
Abi. Neresi burası? Abi ne oluyor ya? Abi niye getirdiniz siz? Neresi burası? Zafer.
Şadiye.
Atıf.
Buradayım, buradayım. İçeri girelim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.